Kendisinden başka kimse Adile Naşit'e benzeyemez. O bir tek zaten.
Taklit etme gibi bir şeyimiz hiçbir zaman olmadı.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu ona bir saygı duruşu, yani onu tekrar yaşatmak. Ben Almanya'da doğup büyüdüğüm için zaten orada bir azınlıktım. Hem azınlıktım, hem komedi yaptım. Kadın olarak da bir azınlıktım. Bir de kilolu bir insanım. Oradaki güzellik standartlarına da hiçbir zaman uymadım. Çok şeyler dinledim. Yapamazsın, olmaz, ciddiye almadılar. Ben de yılmadım, yoluma devam ettim.
Sektörün içine girince ben zorluklarıyla karşılaştım. Maalesef kadınlar o anlamda biraz daha şanssız yani maalesef.
Daha mı şanssız?
Sanatçıdan duygusal olmayı bekliyorlar. Her şeyi hissedebilen bir insan olmamızı bekliyorlar. Ama eleştiriler, başka şeyler geldiği zaman böyle çok cool olmamız gerekiyor. Böyle yapmamız gerekiyor. Bu da bizim doğamızda yok zaten.
Değil mi? Biz incinmez miyiz diyorsun.
Tabii ki İnciniriz tabii ki.